Toplantısında asistan eğitimi ile ilgili görüşlerimi dile getirmiştim. Fakat uzun bir programın içerisinde bunların yeterince anlaşılmayacağını düşündüğüm için kısa videolar halinde değerlendirmelerinize sunmak istedim. Görüşlerinizi videonun altında yorumlara ekleyebilirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Durum ile ilgili kabaca bir analizle başlamak istiyorum. Bir sürü fırsatlarımız var. Tüm Türkiye'de çok sayıda eğitim kurumları mevcut. Çok dinamik, çok donanımlı, pırıl pırıl bir nesil geliyor. Buna karşın daha da fazla tehditlerimiz var. Ne yazık ki. Nedir bu tehditler? Asistan sayıları çok hızlı arttı. Buna karşın eğitim kurumlarında öğretim üyesi sayısı çok azaldı. Sistemde çok sayıda ve hızlı değişiklikler yapıldı. Yapılan bu değişikliklerle birlikte vahşi bir rekabet ortaya çıktı.